Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoya karşınızdayım. Bugün Tung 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 Sahur Evrim Simülatörü'nde her artık her nesisi oynuyoruz. Bir tane pet açalım. Geldim. Ballerina Cappuccino. Neyse yarışa gerek. Sen alalım. Hoş hoş. Bonus ödülleri olarak %1 ihtimalle çan falan 1 milyonda bir pet geliyor sanırım. Aha bıraktık. En iyisi tam 107 110K 3 seferimiz oldu. Hızlı bir şekilde 3 kupa da alalım. Dum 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 sahur. Yarına hangi oyun videosu gelmek istediğini yorumlara yazabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı ve takip beğenmeyi unutmayın. Kaçıncı sıradayız? Üçüncü sıradayız. Çok güzel. Oha. Üf. Ne çıkalım lan? Ne çıktı? He, alabiliyor. Dur. Bir tane izle. Bir tane de beleş versin. Neyse aç. Bakalım sıra dışı pır pır patapim geldi. Güzel pır pır patapim. Bunu bir tane de pır açalım. Yine pır pır pır. Oha gene pır pır pır. Benim iki tane. İki tane. En iyisini tak dediğimde. Tamam. Biraz güç kasalım. Şöyle. Bir de 400 power ve bir robot at. Bir robot attık. Quest completed dedi. Böyle. Kaç 300 güç.
19 19 şimdi. Ne çıktı? Bir güç. Nerede lan güç? Tamam, çık lan. Şöyle. Oha. İkinci dünya tam. Aha, 1 milyon evet gelmiş lan. Görev bizde bunları alıyoruz. Son görevde tam 1 milyona 10 pet çatı ve 5 yarış. Yarışta yarışacağız, tamamdır kral. Güzel. Tamam. Şimdi bak çalışalım çalış. 1200 güç yapalım. En iyisi bu. Uf, uf. Bir beleş olsa da. Bombardini timsah. Bu ne? Neyse, takas. 2 bölge. Tam 300 milyon ruble atarsak son bölgeye gidiyoruz. Wow. Lan biz niye buraya girmiyoruz? Çık lan. Gir. 34 34 alırdık ya. Bastım. Kaç paralı? 3. Kaç kaç alır? 22. Güzel, şöyle açalım. 1212 kat falan civarı pet güç oluyor. Bu değil mi? Yok, şuna benzettim de. Yok, Robux'um yok.
Bundan sonra pır pır patipine geçiyor, pır pır tara tara geçiyor, sonra ballerina cappuccino, cappuccino suikastçı, capibara kokosina, ne lan? Bombardino kuşin, la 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 file. Ben kabul otururum. Buzdolabı kutu olurum. Bir rot karakterlerin çokusunu bilmiyorum. Robot gelmiş. Neyse. Şöyle kuş. Yaşı geliyor. Hızlı bir şekilde. Tıklıyorum. Şu an kaç saniye? Şu an ikinciyiz, üçüncüye giriyoruz. Dördüncüye girdik mi? Girdik mi? Şu an dördüncüyü aramda asar hadi. Aldım aldım aldım. Zıplayarak çok hızlı gidiliyor bak. Fark attım şimdi de. Ama üçüncüyü aramda 100K fark var. Zıpla. Ha, 4 kapı. Kaldığım yere geri. Dur, reset atak. Millet pır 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 ne var gelme. Neyse biz hemen şuradan devam edelim. Kaç kaç. Şunu almış kendi götüre. Neyse şu şeysiz. Of, 25. Bır bır patapim bır bır. Artık bır bır patapim alalım. Neyse. Beşlikten açıyoruz. Tamam.
Hadi. Karakteri. Tamam, biz tamam. Mücevher ne yapacağım acaba? Mücevher kazanmak, kazanmak. Tam %6 olanım bu. Arttırdım. Koş lan koş. Bize bir tane bir şey gelmiş 250'de bir. Sağ alt ekranda gözüküyor da. Şöyle koşalım. Yaşı gel, yaşı gel. 5. Kaçıncı sıradayım oğlum? Bu videoluk bu kadar yeter diyelim. Yarın yeni video, yarın 7 video saat 7'de yine gelecek. Bay bay. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.